Herkese selamlar. Musti's Fleischwelt YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle analı kızlı yemeğini hep beraber yapacağız. Bu yemeğin çok güzel bir hikayesi var. Ama çok uzun bir hikaye olduğu için ben size bu hikayeyi açıklamalar kısmında paylaştım. Dileyen oradan okuyabilir. Bu yemek Doğu ve Güneydoğu bölgelerinin önemli bir misafir ağırlama yemeğidir. Farklı kentlerde küçük farklılıklar içeren çeşitleri de vardır. Kimi yerde kuşbaşı etiyle yapılır, kimi yerlerde bol ekşi eklenir. Bazen de mor reyhanla tatlandırılır. Sevgili izleyenler, malzemelere geçmeden önce yemeğimiz 3 aşamadan oluşuyor. Bir harç bölümü, 2 normal analı kızlı yemeğin köfte bölümü, 3 ise bunun sulandırma, yani çorba kısmı diyeyim size. En son suyunu katacağız da 3 aşamadan oluşuyor. Bunun için malzemeler köftelik bulgur, un, 2 adet yumurtanın akı, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çorba kaşığı biber salçası, 100 ml su. Harç için ise 1 adet ince kıyılmış orta boy soğan, kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı salçası ve biber salçası veyahut da pul biber. Ama salça daha güzel bir lezzet veriyor. Ben onu tercih ettim bugün. Yarım çay kaşığı şeker ve tereyağı. Yemeğin en son aşaması olan yemeğin sulandırma kısmı için malzemeler ise 1 adet ince kıyılmış orta boy soğan, tereyağı, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çorba kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı un, 3 su bardağı yaklaşık 600 ml de suyumuz. Ama eğer evde et suyumuz varsa bunu da su yerine ona ilave edebiliriz. Haşlanmış nohutumuz, 1 adet limon suyu, yoksa eğer bir yemek kaşığı nar ekşisi de koyabiliriz. Yarım tatlı kaşığı da kuru nane. Yemeğimiz 3 aşamadan oluşuyor demiştik. Köfte kısmı, harç kısmı ve sulandırma kısmı. Şimdi normalde harç kısmının soğuması lazım. İlk etapta normal köfte kısmını yapıyoruz ama ben harç kısmını yapacağım. Çünkü köfteyi yaparken harcın soğuması lazım. Öncelikle ocağımızın altına yakıp tavamızı ısıtalım. Tereyağımız erisin. Tereyağımız erimeye başlıyor. Harcımız için soğanı, kıymayı, tuzu, salçayı, şekeri ve yağı birlikte ocağa alacağım şimdi. Önce bir tereyağımız erisin. Ondan sonra ilk soğanımızı atacağım. Soğanımız Kıymamız. Yağsız kıymayı tercih ediyoruz çünkü etimizde yemeğimizde tereyağı olduğu için. Salçamız. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Yarım çay kaşığı da şekerimiz var. Bunları hep beraber pişene kadar kavuracağız. Evet sevgili izleyenler, şimdi harcımız hazır. Bunu soğumaya bırakacağız. Çünkü yaptığımız köftenin içine harcı koyacağım için sıcak olmaması lazım. Bunu ben buraya soğumaya bırakıyorum. Bu soğurken biz köfteyi hazırlayacağız. Köfteyi hazırlamak için yoğurma kabımız yaklaşık 150-170 gram arası. Normal bu yemek yani 5-6 kişiye yetecek şekilde hazırlıyoruz biz bunu. Bulgurumuz 150-170 gram arası. Unumuz. Ben buraya eldivenlerimi de takayım. Yani bir nevi çiğ köfte yapar gibi unla bulguru iyice birbirine yedirelim. Birbirine karışsın. 2 yumurta akımız. Biber salçamız. 100 ml suyumuz. Kıymamız. Yarım tatlı kaşığı tuzumuz. Bir çay kaşığı da kimyonumuz. Ben boş malzememizi kaldırayım. Bizi burada engellemesin. Şimdi bu karışımımızı komple özleşecek şekilde karıştırıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, köftemiz de hazır. Tam böyle kıvamında gördüğünüz gibi tam bir hamur halini aldı. Şimdi ben eldivenimi çıkartıp köftelere şekil vereceğim. Yanımıza bir yardımcı su alıyorum. Köftemizin şeklini verirken elimize yapışmasın diye. Önce küçük köfteleri yapacağım. Etsiz olanları. Şu şekil göz kararı büyüklükte yapıp bu şekil yuvarlıyoruz. Çok pratik, çok basit. Hepsinin aynı olmasına fazla takılmayın. Çok büyük bir detay değil. Göz kararı hepsini bu şekilde. Yemeğimizin en zahmetli bölümü birazcık zaman alıyor ama keyifli. Hamuru da yani köfteyi de tam kıvamını tutturursak çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi iki elimizi çevirme hareketiyle bu şekli verebiliyoruz. Evde çocuklar için de birazcık oyun tarzına çevirebiliriz. Anne mutfakta bunları böyle küçültüp bu görevi çocuğa verebilir. Siz de bunu böyle hızlı şekilde böyle bir espri anlamında evde çocuğunuzla beraber mutfakta beraber yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi yemeğin zaman alan kısmı bu. Evet, küçük köftelerimizi yaptık. Şimdi büyük hamurumuzu yani köfte hamurumuzu açıp içine kavurduğumuz harcı koyacağız. Ben tamamen evde yapabileceğiniz şekilde gösteriyorum. Çok pratik. Bu şekilde köftemizi açıyoruz. İçine fazla olmayacak şekilde. Çünkü fazla koyar isek bu üst kısmının yapışmasını engelleriz. Şu şekilde önce üst tarafı yapıştırıyoruz güzelce ne. Çünkü biraz sonra suyunu hazırlayacağız ya yemeğin. Kaynar suyun içine attığımızda tamamen dağılır. O zaman yaptığınız bütün emek ziyan olur. Onun için üst kısmını yapıştırıp biraz da su yardımı şu şekilde hazırlıyoruz ve küçük köftemizi yanına koyuyoruz.
Eğer neden dedik soğutuyoruz harcımızı? Eğer sıcak olursa hamurun üstüne, yani köftenin üstüne koyduğunuz zaman sıcaklık hamurun kıvamını bozabilir. Ondan dolayı hazırladığımız harcın soğumasını bekliyoruz. Çok önemli bir detay. Bunu atlamayalım. Yoksa dediğim gibi bütün emek boşa gidecek. Şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Evet sevgili izleyenler, köftelerimiz hazır. İçinde harç olan köftemiz ve sadece hamurumuz. Burada harcımız hazır. Şimdi ben yemeğimizin suyunu hazırlamak için tenceremizi ocağa koyuyorum. Bunun için malzemeleri sayayım size tekrar. Bir çorba tenceresine bir adet soğan, bir soğan, özür dilerim. Bir adet soğan, 1-2 dakika bunu kavuruyorum. Domates ve biber salçası. İyice soğanlı özdeşmesini sağlıyorum. Arkadan bir tatlı kaşığı un atacağım. Bunu da 1-2 dakika unla kavuracağım. Et suyu demiştim varsa eğer, ama yoksa normal 600 ml suyumuzu içine karıştırıp ondan sonra nohutlarımızı ve küçük harcımızı içine atıyoruz. 1-2 dakika kaynamasını bekledikten sonra büyük harcımızı, içi harç olan köftelerimizi içine atıyoruz. Şimdi ben tereyağımızı tencereye atayım. Biber salçamız, domates salçamız. Bunları iyice kavuruyoruz. Bunlar özleştiği zaman tereyağına arkadan soğanımızı atacağız içine. Şimdi ise soğanımız. Devamlı karıştırıyorum ben. Çünkü biber salçası, domates salçası özleşsin diye. Bundan sonra bir tatlı kaşığı un ilave edeceğim.
Bir tatlı kaşığı unumuz. Evet sevgili izleyenler, salçalarımız, unumuz hepsi birbirine özleşti. Şimdi ben suyumuzu atıyorum. İyice salçayı içine dağıttıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Evet, şimdi suyumuz iyice kaynadı. Nohutlarımızı ve küçük köftelerimizi içine atacağız. Şu şekilde ayıralım. Ben önce nohutları atıyorum. Göz kararı yaptım ben. Yaklaşık 150 gram yeterlidir. Bunu koyarsak. Arkasından hemen hazırladığımız küçük köfteleri. Ben büyükleri kenara alayım. Dağılmasın. Şu şekilde yavaş yavaş küçük köfteleri de içine atıyorum. Yaklaşık 2-3 dakika hepsinin beraber pişmesini bekleyeceğiz. Evet. Çok nazik bir şekilde, onun için kaşığımı değiştirdim. Çok nazik şekilde içinde yaptığımız köfteler dağılmasın diye yavaşça karıştırıyoruz. Ve 3 dakika pişmesini bekliyoruz. Ve şimdi de iri köftelerimizi suyun içine atıyoruz. Yavaş bir şekilde dağılmasın diye. Önce küçük kız köftelerimizi, sonradan da anne köftelerimizi içine attık. Evet. Yani yemeğin ismi oradan geliyor biliyorsunuz. Küçük olan köftelere kız, büyük olan köftelere de ana deniyor. Hani analı kızlı oradan geliyor tamamen. Şimdi yaklaşık kısık ateşte bir 10 dakika daha hepsinin pişmesini bekleyeceğiz. Evet sevgili izleyenler, yemeğimiz hazır. Şimdi ocaktan yemeğimizi alıyoruz.
Müthiş bir buharla beraber gelen bir yoğun koku. En son işlem olarak kuru nanemiz, limon suyu veya da nar ekşisi. Ben nar ekşisini tavsiye ediyorum. Farklı bir aroma veriyor. Onun için tamamen damak zevkiyle alakalı bir şey. Bir yemek kaşığı nar ekşisi. Şöyle bırakıyorum. Ve kuru nanemiz tamamen göz kararı. Ve bunu bir kez karıştırıyoruz. Yemeğimizi servis tabağına alıyoruz. Ve birazcık üstüne taze maydanozumuzu ilave ediyoruz. Şu şekilde. Evet, analı kızlı yemeğimiz servise hazır. Ama servis yapmadan önce sizler için bir dipnot geçmek istiyorum. En son yemeğin pişme aşamasında suyumuz biraz eğer koyu bir kıvam alırsa bu kıvamı biraz inceltmek için sıcak su ilave edip o şekilde servis, yani 1-2 dakika daha kaynatıp o şekilde servis yapabilirsiniz. Ve ben şimdi bu güzel yemeğin, yani analı kızlı yaptığımız yemeğin tadına sizler için bakmak istiyorum. Şu şekil. Evet. Sıcak biraz da. Kuru nanenin ve nar ekşisinin müthiş buluşmasıyla ortaya çok güzel bir lezzet çıkıyor. Tadı harika. En kısa zamanda bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun.